Üf, aklım almıyor. Hafsalam zorlanıyor benim. Of, bir maketi yapamadım. Bülü'nün yaptığı maketi ben yapamadım. Aman. Bülü maketini yapıyorsa biz de gökdeleni dikiyoruz herhalde. Allah Allah. Allah Allah.
Hayırdır? Gene gecenin bu saatinde dedikodu gıybet. Ha? Hani bırakmıştınız? Kimle konuşuyorsun sen?
Babacık, sen bireysel gıybet gördün mü? Bireysel dedikodu. Hayat memat meselesi var benim önümde.
Allah Allah. Bu neymiş? Ha, annen entrikayı dalavereyi bıraktı. Sosyalleşmeye başladı. Sen de bunlara mı sardın?
Senin bunlar dediğin benim onur mücadelem. Benim izzeti nefis meselem. Benim sabaha kadar bu maketi bitirip Filiz'in odasına götürüp gözüne sokmam lazım.
Siz Filiz'le iddiaya girdiniz ve tabii ki yine Filiz kazanacak. Oğlum, oğlum, oğlum bak orada resmi var resmi. Resme bakarak yapsana. Bu ne böyle deneysel çalışmalar falan? Ha?
Babacık, göremiyorum. Büyük resmi göremiyorum. Şuna bir baksan be, şu büyük resme bir odaklansan. Ha baboli. Gerçekten ne olur. Bak ömrü hayatımda senden ödev için dahi yardım istememiş bir insan evladıyım.
Oğlum sen zaten ödevlerini hiç yapmadın ki.
Bunu mu konuşalım ya geçmiş zaman, bunu mu aramızda tartışalım? Önümde hayat memat meselesi dururken benim.
Ver hadi ver. Bakayım.
Aslansın yemin ediyorum, evimizin direğisin. Gir temelden bitir şu evi be.
Kalk hadi kalk.
Baboli, bir gecede gecekondu diker gibi şato mu yaptın? Helal olsun sana be.
Oğlum sen babanı tanımıyor musun ya? Yaptık işte bir şeyler. Babana güveneceğim birazcık.
Ah, ben babama güvenmem mi ya? Ben babamın maharetini bilmem mi ya? Allah'ım ya Rabbim. Babam!
O oğlum, oğlum. Bak, onu bir güzel tut önce. Heh, tamam şöyle. Bir de sakin davran. Desibelini de çok yükseltme, çatlar.
Hmm, sismik reaksiyon diyorsun. Yığma beton mu bu?
Hı hı.
Hmm, araşıruk. <laughs> İnanılmaz olmuş yemin ediyorum.
Hadi bakalım. Vallahi deli bu çocuk.
Acaba kimin kocası karısına yatakta sürprizlerle mi gelmiş?
Hani hiç koku almıyorum ben.
Hayatım av köpeği gibi her şeyi koklayarak algılamaya çalışıyorsun ama.
Ne bu ya? Kağıt mı tahta mı ne bu yani, böyle tatsız tuzsuz sürpriz mi olur?
Görme duyumuzu açarsak sürprizi göreceğiz. Görme duyusuyla yaklaşalım. Tata!
Ana! Ana ne güzel olmuş. Babama bak ya. Bir gecede bitirmiş yani adam, helal olsun.
Nasıl babana helal olsun? Bana helal olsun. Sabaha kadar ben yaptım bunu. Gözüm kanadı benim.
He, aferin sana. Çok güzel olmuş kocitom.
Kızım çocuk mu eğiliyorsun? Aferin sana ne? Ben yaptım diyorum.
Aferin Erol'e. Aferin Erol'e. Ne güzel yapmış valla. Helal olsun. Aferin sana kocitom.
Filizciğim gerçekten ben yaptım. Bak bir kere babama yaptırdım da bunu ben...
Ben de onu diyorum. Çok güzel olmuş. Vallahi bak.
Ben... Filiz, vallahi...
He he sen yaptın.
Yav he mi? Yav he he mi? Yemin ediyorum evimi başıma yıkarım. Yemin ediyorum evimi başıma yıkarım.
Günaydın.
Günaydın.
Betül nerede?
Ha, Betül Hanım erkenden eşofmanlarını giyip yürüyüşe çıktı.
Peki. Betül erkenden çıktıysa bakalım bunun altından ne çıkacak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.